Sevgili aday öğrencilerimiz, merhaba. Ben Profesör Doktor Semra Şardaş, İstinye Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Dekanıyım. Önce sizleri kutluyorum. Çok zor bir süreçten geçtiniz. Ama şimdi de heyecanlı bir dönemdesiniz. Karar verme aşamasındasınız. Eczacılık mesleği nasıl bir eğitim veriyor? İş imkanları ne der? Seçerken İstinye Üniversitesi'ni seçersem farkı nedir? Gibi pek çok soru gelmiş. Bana verilen böyle bir liste var. Ben bunları açıklık getirip size kararınızda yardımcı olmaya çalışacağım. Ee, öncelikle neden eczacılık mesleği diye soruyorsunuz. E, tabii ki insan sağlığına hizmet veren ve değerini hiçbir zaman kaybetmeyecek bir meslek eczacılık. Bakın, ilacın sentezinden başlıyor, analizi ve piyasaya çıkana kadar uygulanan klinik araştırmaları, bütün bunların basamaklarında eczacı yer alıyor. Dolayısıyla eczacılığın çalışma alanları da ilaç sanayinde çok önemli. Ve biz de İstinye Üniversitesi olarak araştırmacı, lider ruhlu, iletişimci eczacılar yetiştirmeyi hedefliyoruz. Ben kendim e, doktoramı Ankara Üniversitesi'nde yaptım. Ondan sonra Londra Üniversitesi'nde doktora sonrası dört sene çalışmalar yürüttüm. Ve döndükten sonra Marmara Üniversitesi'nde bütün bu teknikleri kurup şimdi de İstinye Üniversitesi'ndeyim. Ve bakın, serbest eczacı olarak işe başlamak istiyordum ama akademide kaldım. Onun için çalışma alanları çok çok fazla. İşsizlik diye bir sorununuz olmayacaktır. İlaç sanayi malum İstanbul'da ve de e, bugün beş yüzün üzerinde ilaç firması var İstanbul'da. Bunların çeşitli departmanları var. Ruhsat, e, kalite departmanları, ilaç güvenlik kontrol yani farmakovijilans departmanları. Buralarda hep eczacılar çalışıyor. Bunun yanı sıra kozmetik sanayi. Yine İstanbul'da Sağlık Bakanlığı'na kayıtlı e, elektronik sistemde beş bin tane kozmetik firması var. Ve bu kozmetik firmaları da eczacı çalıştırmak istiyor. E, kendileri için büyük bir prestij eczacının orada çalışması. Dolayısıyla bu da sizin için büyük bir iş imkanı.
Sağlık Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı'nın Türkiye İlaç Tıbbi Cihaz Kurumu var. Ve bu kurumun eski adı İlaç Eczacılık Genel Müdürlüğü. Yani adı üzerinde tamamen eczacılığa yönelik bir kurum. İçeride çeşitli birimleri var. Ve bugün piyasada on bin tane molekül varsa bütün bu moleküllerin ülkemizde ruhsatlanması, etkililiği, güvenliği, bütün bunların takibini de yine eczacı meslektaşlarımız yapıyor. O halde Sağlık Bakanlığı da sizin için bir imkan. Sosyal Güvenlik Kurumu, S G K dediğimiz kurum, yine eczacı meslektaşlarımız çalışıyor. İlaç geliştirme laboratuvarları, Ar Ge laboratuvarları, bu pandemide bunun değerini daha da iyi anlıyorsunuz ve görüyorsunuz. Buralarda da yine klinik çalışmalarda eczacı meslektaşlarımız yer alıyor. İlaç zehirlenme merkezleri var. Yani pek çok iş imkanı sizi bekliyor. Tabii akademiden bahsetmedim. Akademi de var işin içinde. Bu kadar çok eczacılık fakültesinde öğretim üyeleri yetiştirilmesini istiyoruz. Onun için biz sizleri araştırmacı olarak buradan mezun etmek istiyoruz. Eczane tabii ki açarsınız hemen akla gelen toplumda serbest eczacılık. Ama öncelikle mesleğinizde böyle lider, araştırmacı eczacılar olarak başlayın istiyoruz. Eğitimimiz bizim beş yıl ve de yerimiz Topkapı Kampüsü'nde. Yine çok büyük bir avantaj, merkezi bir yerdesiniz. Ee, ve aynı kampüste tıp, diş, eczacılık öğrencileri, yani sağlık mesleği profesyonelleri bir arada okuyorsunuz. Bu da sizin için büyük bir avantaj. İleride kuracağınız organik bağlar, işbirlikleri açısından burada peki nasıl bir eğitim veriyoruz biz? Öncelikle ilk yılda, birinci yılda aşina olduğunuz temel dersler, fizik, kimya, matematik, biyoloji gibi dersler. İki, ama bunun yanı sıra İngilizce dersleriniz var. Mükemmel bir İngilizce ile mezun olmanızı istiyoruz. Türkçe programımız var, İngilizce programımız var. Ama Türkçe programımızda bile bir buçuk yıl İngilizce okuyorsunuz. İkinci sınıfa geliyorsunuz, temel tıp dersleri başlıyor artık. Anatomi, fizyoloji, patoloji, immünoloji, biyokimya, mikrobiyoloji gibi dersler alıyorsunuz.
Üçüncü sınıftan itibaren meslek derslerine giriyorsunuz. Farmasötik kimya, farmasötik toksikoloji, farmakoloji, farmakognozi, e, farmasötik teknoloji gibi önemli eczacılığın meslek dersleriyle sürekli sizi inşa ederek beşinci sınıfa kadar getiriyoruz. Ama bütün bu süreçte en önemlisi tüm bu okuttuğumuz derslerin uygulamaları var. Şimdi burası çok önemli. Neden İstinye Üniversitesi'ni seçin derken? O halde o uygulamaları yapabilmeniz için çok iyi üniversitenin bir altyapıya sahip olması lazım. Çok iyi donanımlı laboratuvarları olması lazım. Ve staj yapmak zorundasınız. Her yıl ikinci sınıftan başlayarak yaz tatillerinde bir ay staj yapmanız zorunlu. Sizden bu isteniyor yönetmelikte. Evet, yine avantajımız İstinye Üniversitesi olarak sağlık temalı bir üniversiteyiz. Bünyemizde medicalpark hastanelerimiz otuz bir tane. Bunun yanı sıra liv hastanelerimiz, Türkiye çapında tanınan üç büyük liv hastanemiz yine üniversitemizin bünyesinde. Buralarda biz sizlere staj yapma imkanı veriyoruz. Bu stajları ikinci sınıftan itibaren başlıyorsunuz. Sırayla serbest eczanede, hastane eczanesinde, hastane kliniğinde ve sanayide olacak şekilde sürdürüyorsunuz ki sonunda siz karar verin. Hangi sektörde, hangi alanda çalışmak istiyorsunuz? Hepsini görün istiyoruz. Dolayısıyla üniversiteyi seçerken demek ki altyapısı ve de akademik kadrosu son derece önemli. Bakın biz de akademik kadroda güçlü üniversitelerden gelen, patentleri olan e, duayen hocalar var. Bunun yanı sıra genç dinamik hocalarımız da var. Ve hepimizin sanayiyle işbirlikleri çok kuvvetli. Örneğin ben Sağlık Bakanlığı'nın çeşitli birimlerinde, bilim komisyonlarında yıllardır başkanlık yapacak şekilde çalıştım. Dolayısıyla hep sanayiyle iç içe olduk. Ve sizlerin yarın gerek iş imkanı olsun, gerek staj imkanında her zaman yanınızdayız. Sizin en iyi şekilde yetişmenizi arzu ediyoruz. Şimdi gelen sorulardan tekrar o kadar çok soru gelmiş ki tekrar sorularınıza bakıyorum, neler sormuşsunuz. O halde sağlıkta e, muhakkak sağlık profesyoneli yetiştirirken özellikle eczacılık eğitiminde uygulamaların önemini tekrar vurguluyorum. Her dersin laboratuvarı var.
ve bu laboratuvarlarda bir altyapı gerektiriyor. Hepiniz için gelip lütfen üniversitemizi görün, laboratuvarlarımızı gezin, göreceksiniz. Her biriniz için ayrı ayrı çalışabileceğiniz aletler var, mikroskoplar var. Yani ben kendi öğrenciliğimi düşünüyorum. Bir mikroskop vardı, elli kişi sıraya girerdik e, preparat göreceğiz diye. Burada tek tek özel her birinize imkan tanınıyor. Tabii ki bu sizin için fevkalade yararlı, bizim için de gurur verici bir durum. Gelin lütfen üniversitemizi ziyaret edin, gezin, biz de size gezdirelim. Başka sorduğunuz sorular, akademik kadromu söyledim size. Bunun yanı sıra bir program yapıyoruz. Mentorunuz C E O olsun diye bir programımız var. Yani siz birinci sınıfa başladıktan sonra onar onar gruplara dağıtıyoruz ve her birinize bugün ilaç sanayinde bilinen ulusal veyahut da uluslararası bir şirketin yöneticisi sizin mentorunuz oluyor. Sizinle yılda bir defa buluşuyor, kahvaltı ediyor, sohbet yapıyorsunuz, sizi beş sene takip ediyor. Ve hakikaten sizler gibi öğrencileri daha sonra kendi teklif getirebiliyor. Benim firmamda çalışmasını istiyorum diye. Bu da mükemmel bir imkan sağlıyor. Sonra araştırma projeleri veriyoruz. Daha üçüncü sınıfa başlamadan bir araştırma projeniz oluyor. O projeyi mezun olana kadar sürdürüyorsunuz. Ve projenizde bir danışman hocanız var. Proje danışmanı hocanız. Belki o hocanızın bir TÜBİTAK projesi var. Onunla ortak da çalışabiliyorsunuz. Veya yepyeni bir konu öneriyor hocanız size. Siz o projeyi TÜBİTAK'tan destek alarak da sürdürebiliyorsunuz. Ve projenizi biz en sonunda bir yayına dönüştürmenizi istiyoruz. Nitekim de bu tip öğrencilerim var. Şu anda uluslararası, daha ikinci sınıfta uluslararası bir dergiye gönderiyoruz yayınlarını. Bu çok önemli bir imkan ve mezun olurken de araştırma tezinizi veriyorsunuz. Bakın benim öğrenciliğimde bu imkanlar yoktu. Yani sizi tamamen akademiye hazırlamış oluyoruz ta işin başında.
Başka neler soruyorsunuz? Bakıyorum. Erasmus programını soruyorsunuz. Evet, üniversitemiz bu programa çok önem veriyor. Yine diğer üniversitelerden ayıran çok önemli bir özelliği var. Çünkü bizde e, Uluslararası İlişkiler Departmanı var. Sırf bu iş için kurulmuş bir departmanımız var. Ve Erasmus programı biliyorsunuz Avrupa ülkeleriyle yapılıyor. Şu anda on yedi ülkeyle anlaşmamız var. İkinci sınıftan itibaren Erasmus programıyla yurt dışına gidip bir sene orada o eczacılık eğitimini görme imkanınız var. Geldiğinizde o derslerinizde tabii burada muaf sayılıyor. İki öğrencim, biri Belçika'da, Gent Üniversitesi'nde, biri de şu anda Münih'te, Maximilian Üniversitesi'nde Erasmus bursu kapsamında çalışıyorlar. Sizlerin de bundan yararlanma imkanınız var. Başka sorularınıza bakıyorum. Öğrenci sosyal aktivitelerini sormuşsunuz. Evet, İSUPA diye bir öğrenci kulübümüz var. Öğrencilerimize ben burada teşekkür ediyorum, ablalarınız, abilerinize. Hakikaten çok aktifler. E, gerek kültürel, gerek sosyal alanda çok önemli aktiviteler sürdürüyorlar ve sizleri bekliyorlar aralarına katılmanız için. Evet, bunun haricinde yine üniversitemizin altyapısı tabii ki Ar-Ge laboratuvarlarımızla dokuz tane Ar-Ge laboratuvarı var. Yani öğrenciyken kullandığınız laboratuvarların dışında e, araştırma geliştirme laboratuvarları da sizleri bekliyor. Evet, siz de, siz de burada gelip laboratuvarlarımızı gezmenizi, aramızda görmeyi çok çok arzu ediyoruz. Ve de e, biz hakikaten akademisyenler olarak e, öğrencilerimizle iletişimimiz son derece kuvvetli. Bakın, e, kalabalık üniversitelerde bu imkanı bulmak çok zor. E, amfiler çok kalabalık ve e, bizim halbuki burada kapımız her an açık. İstediğiniz bir hipotez, bir proje, anlamadığınız konuları her zaman e, kaliteli duayen hocalarımızla e, paylaşabilirsiniz. İsteğimiz sizi buradan en güzel şekilde mezun edip e, güzel mevkilerde görmek. Şu anda pek çok öğrencim ilaç firmalarında yönetici pozisyonunda. Tabii ki gurur duyuyorum ben de bundan. Sizleri de inşallah bekliyorum. Yolunuz açık olsun diyorum. Teşekkür ederim.